Merhaba arkadaşlar. Kuluçka makinemize 81 tane yumurta koyduk. Bu yumurtalar karışık. İçinde Çin var, Kıbrıs var, Japon var, Jumbo var. Mavi bıldırcın dediğimiz bıldırcınlar var. Şu şekilde. Fazla açık bırakamayacağım. 37.4, 37.5 derecede duruyor. Bunları koymadan önce sirkeli su ve normal suyla yıkadık. İlk kez bu kadar çok yumurta koyduk. Çıkımda tekrar paylaşacağız. Arada da sizleri bilgilendireceğim. Şu anda makinamızın nemi düştü açtığımız için. Buradan kapatıp su ilave ediyoruz. Nemini yeniliyoruz. 37,5 derecede gözüküyor burada. Fakat iç derecesi farklı. O yüzden içinde de bir tane derece tutuyoruz. İlk çıkımlarımızda yarı yarıya aldık. Fakat dölsüz yumurtamız çoktu. Bu çıkımda bilmiyoruz, sayılarıyla size bildireceğiz.